Bakabiliriz ama önce bir şuna bakalım bence. Nasılsın? i̇yi sağ ol, sen nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen bir müzisyen misin yoksa bir YouTuber mısın? Ben bir içerik üreticisiyim kanka. Müzik de bir içerik. YouTube'a üretilen her şey de bir içerik. Bir video da içerik. Bir sinema filmi de içerik. Bizim şu an yapıyor olduğumuz şey de bir içerik. İnsanların hizmetine sunduğumuz her şey bir içerik. Kendimi özellikle bir kalaba sokmak benim olayım değilmiş gibi. Ya da çok büyük bir sorumlulukmuş gibi. Aa sen şarkıcısın falan. Hayır abi değilim. Anladın mı? Yani şarkıcı diye nitelendirilirsem sadece şarkı söylemek zorunda ya da ya insanların karşısına hep böyle müzikal anlamda çıkmak zorundaymışım gibi hissedebilirim. Ben bunu istemiyorum. Ben biraz daha rahat takılmayı seven bir insanım. Dün konuştuk çocuklarla. YouTube'a kısa film çekelim mi falan dedim ben. <laughs> i̇şte 4-5 dakikalık. İnsanlar muhtemelen dışarılarda şarkımızı dinlerken "Oğlum işte, ben ben çok iyi şarkıcı falan" diyen bir kitle vardır muhtemelen ama ben kendimi öyle görmüyorum. Yani. Böyle özellikle şarkıcı diyelim. Ben bir özellikle YouTuber da değil. İçerik üreticisi, çok temiz bir title ya. Yani tamam. adımın önünde olmasını isteyeceğim bir şey yani. İçerik üreticisi Reynmen. Anladın mı? Her şeyi üretebilirim. Senin son çıkardığın şarkılarda özellikle. Evet. olsun şarkısı. Evet. Bu mentaliteyle işte bunu kendi bu sıfatla gören herkes içerik üreticisi. Hiç fark etmez diyor. Ben diyor yani sonuçta bir şey bırakırım diyor sosyal medya. Bu da bir içeriktir diyor. Şarkısı da içeriktir. Videosu da filmi de. Mantıklı yani. O, o, o anlamda kendini orada gören kim varsa o zaman içerik üreticisi o mantıklı. Ki bana da öyle geliyor. Birini bir şeyle nitelendirmenin anlamı yok bence. Yani ya da bütün title'ları tek tek sayacaksın yani. O da bulur zaman alır yani. Ela ve Leyla şarkısına baktığımızda bir aşk acısı görüyorum ben. Evet. Bu yakaladım mı? İçinde yaşadığın Tabii. şeyler geçmişle alakalı bir durum var mı burada? Şimdi şöyle kanka yani derdim olsun benim işim değildi. Bana getirilmiş bir işti benimle paylaşılmış bir işti. Yani bunu söylemek ister misin diye getirip benim önüme koydular ve aa evet güzelmiş falan deyip yükseldiğim ve söylediğim bir işti. Ve tamamen YouTube kanalında iş olmasını isteyeceğim için paylaştığım bir şeydi yani. Özellikle anlam yüklediğim bir şey değildi yani. Ki keza Ela da öyle. Ela da derdim olsundan aldığım ivme ile beraber şarkı yapmak zorunda hissettiğim için yayınladığım ikinci bir işti. Baktığın zaman iki işinde çok benimle alakası yok ama evet iki işte de çok böyle acıklı şeylerden bahsediliyor. Ki Ela her ne kadar çok eğlenceli bir işmiş gibi gözükse de. Işte orada da mesela bir işte kadına olan bir istem, bir isyan bir derdini anlatma çabası durumu söz konusuydu. Leyla da keza öyle ama hayatta en çok beceremediğim şeylerden bir tanesi bu ilişki mevzuları. ben bende bu, yok yani. Bu o. video Fagelsin videosuna doğru ilişki evet, gidiyor. İlişki mevzuları evet. bende hiç yok. Mesela en sonki klip, Leyla'nın klibi için ne kadar uğraştın? Beğendin mi? Çok beğendim. Valla. Ya ben bir de o tarz sinematik şeyleri falan seviyorum. Ela'da da aynı şekilde. Yapıyorum. Bu sinematik senaryoyu tamamen sen mi kuruluyorsun? Evet genelde. İşte. Ya çünkü o en azından orada bir katkım olsun istiyorum ya. Yani. Derdim olsun da, da o hikaye de bana aitti. Elada da öyleydi. Aslında anlatmak istediğimiz derin bir şey var. <laughs> Bu kliplerde senin başına sonlarda bazen bir şeyler geliyor. İşte. <laughs> ben oluyorum, sonra, ya ölüyorum. Ya boğuluyorum oluyorum. Ya işte evet. aynen. Neden? Kanka yemin ediyorum hiç dikkat etmedim biliyor musun? Senin ben daha önce? Belki düşünce yapının oraya sirayet etmesi. Belki de evet yani. Belki de ister istemez oraya kalıyor. <laughs> Direkt bir şey oluyor sana. Da da öyle dair. Daha olacağını düşünüyorum falan. İş Gerçekten iyi ya, şey, ise Ya, tizler takılıyor. Evet. İş iyi ise iyi. İyi izledir İyi kriterine bir. Benim, bendeki iyinin karşılığı mı? Muhteşem bir görüntü kalitesi. Benim izlemek isteyeceğim kadar değerli bir görüntü kalitesi mesela. Sözde, şarkı ee, sözlerinde iyi kriteri nelerdir? Bir bir şey anlatıyor, oluşuyor. Biz ona çok takılıyoruz ya. Ya herkes bir şey anlatıyordur, evet. Herkes kendi anlayabileceği şekilde bir şeyler anlatıyor. Biz böyle herkesin anlayabileceğini düşündüğümüz şeyler yazmak istiyoruz. Ya burada ne demek istemiş acaba dedetmek değil niyetimiz. İşte mesela aklımıza çok fazla Anladım. şey geliyor. Bazen işte ilk o flow'u oturtmak için kelimeler falan yazıyoruz. Ve o kelimeler oturduktan sonra... Sonra üzerine daha anlamlısını yazıyoruz. Ya yazmadan önce diğeri de oluyor. Diğeri de oluyor ama biri daha fazla anlam ifade ediyor. Ve biz ona çok takılıyoruz yani. Bir şey anlatmalıymış gibi geliyor. Ya da kliple örtüşmeliymiş gibi geliyor. Bende öyle bir şey var. Hani mesela bir pop klibi gibi değil yani. Atıyorum işte ne bileyim. Hande deme takalım bir şey yapıyor. işte ne bileyim o isim de aklıma geldi. Hı -hı. Şimdi afaki konuşuyorum şu an örnek veriyorum. Bir şey yapıyor işte orada yine bir isyan bir sitem var. Ama alakası bir klip. Arkada dur. Danslar stok. falan edilen böyle. Abi bu değil yani. Hani o, o duyguyu verdiği zaman bence zaten insanlar onu yakalıyor bir şekilde yani. Derdim olsun da kendim, kendimi de değiştiriyorum. Yani. Derdim olsun da böyle sakalım vardı. işte saçlar 3 numaraydı. Yanlar kazıydı falan böyle. böyle. Militan gibi falan takılıyordum orada. Elada biraz daha böyle işte genç biri. işte kirli sakal saç yapıldı, arkaya atılmış falan. Diğerinde daha farklı görmek istedim. Sakallar böyle, saçlar böyle. Sonra kestim sakalı sıfır yaptım, saçları kısalttı falan. Kendimle falan da oynamayı seviyorum yani Kendimi de nasıl görmek istediğimle de alakalı değişiyor yani. Şarkıda bir hikaye var kanka. Niçinajlar hep partisi. Bunu şu an sorduğun için dikkatimi çekti. Gerçekten var. Ayarlamaya üzere. anlatılması gerekiyor dedin ve bu hikayenin kliple örtüşmesi lazım. Evet. Karakterle ki, örtüşme, evet. örtüşmesi lazım. Çünkü bana film gibi geliyor onlar. Ufak kısa filmler onlar ya. Mesela Leyla yaptık. Dedi ki bence bu şarkı dedik sevdiğinin düğününe giden birinin hikayesini anlatıyor falan dedik ve öyle bir şey çektik. Bir film yazıyorsun. Sevdiğinin düğününe kanka bir şey tane var. bir tane TikTok vardı. Dur onu bulup izletmem lazım size. Onu bulup izletmem lazım ama biraz sürecek. Yani ama yani gerçekten size izletmek istiyorum onu. Çok geride olamaz diye düşünüyorum. Furkan'a atmıştım ben onu. <laughs> Anasını kim ya? Sevdiğinin düğünde para dağıtan bir tane adam vardı. Sevdiğinin düğünde para para dağıtıyordu. Kızım. Abi kelini yoktu kanka utandım ya. Bugün vallahi utandım için. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi onu nereden buldum? Sevdiğinin düğününde para atan adam. Onun arkasında bir de şey koymuşlardı. Ha bu <laughs> evet. Aklıma bu geldi. Bu geldi aklıma kanka. ASE ASE hoş geldiniz arkadaşlar hoş geldiniz. İla klibinin çekiminde kaç para harcandı? Kanka bu tarz şeyler artık söyleniliyor ve konuşuluyor olduğu için söyleyebilirim. Normalde işte biraz daha böyle gizli kapaklı falan ne çok anlatmıyor bu hmm. ya. Kanka 100 çok harcadım ya 185 190 bin. Orada bir sürü insan çalışmış. Evet. 50 55 kişi falan. Var. Peki bunun karşılığını maddi olarak aldın mı o klipten yoksa sırf sen duyguları yansıtabilmek için mi yaptın yani ben parası ya bugün ya konuştuk işte klip çekilmeden önce sen de vardın Fatih ben de şey var ya ben obsesif bir insanım bir, bir iş iyi olmalı evet. yani ona Evet arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz daha yeni uyandığım için uykum var o yüzden biraz daha böyle muhabbete yakın video izlemeceli şeyler yapacağız. Chill out bir yayın olacak. Tolga Gülşafa mı seçti? Nilay ne yaptı? O ya Akın kanka vallahi bugün biraz uykuluyum kanka. Aldığının bir önemi yok. O para bana tekrar geri gelmek zorunda değil. Ben izlediğin zaman bu iş olmuş diyorsan o para bana dönmek zorunda değil. Ama bir şekilde o para sana geri geliyor. İyi iş yaptığın zaman. Çünkü para harcamadan para kazanamıyorsun. Bir şarkının yapım aşaması nasıl ilerliyor? Kaç gün e, sürüyor? Şöyle Diğerlerinden çok hakim değilim derdim olsun ve Ela'dan hakim olduğum kadarıyla şunu söyleyebilirim. Bir başkasından gelen işi benim kabul etmem en az 1500 kere dinlememden geçiyor. Onu benim kabul etmem gerekiyor. Yani o onu ben yazmışım gibi hissetmem gerekiyor ve kayıtta onu benim hissettirmem gerekiyor. O o tavrı benim takınabiliyor olmam gerekiyor. Bunları öğrendim. Bir şey soracağım ara soru. Birisi yazmış olsa da sen bunu değiştiriyorsundur belki kendine göre. Böyle bir şey söylüyorsun. Mesela işte Ela'da... ...kısmını ben ekledim, şeyleri falan. Yani o kayıtta gelişiyor kanka. Bak, bu da çok güzel oldu, bunu koyalım falan gibi o tarz şeyler. Ama sözlere müdahale etmek gibi çok fazla e, şeyler yapmadık derdim olsun da yaptık, söze de müdahale ettik. Bence burası böyle olmalı, şöyle olmalı falan diye İşte bir, bir verse daha vardı, onu çıkarttık falan gibi. 1500 kere dinliyorsun. Evet. Diğer 500 kere der nasıl 1500 kere dinliyorsun önce bir. Daha sonra kayda girip okuyorsun, evet. i̇ş, ya iş başkasından gelirse. Diğer türlü bu kendi yaptıklarımızı baz alacak olursak... Onlarda işler biraz daha farklı bir ilham geliyor mesela yemin ediyorum o geliyor bu arada şaka değilmiş geliyor yani onun geldiği bir zaman var. Mesela ben burada aylarca şimdi e, sektöre de hakim olmaya çalışıyorum, piyasaya hakim olmaya çalışıyorum, müziğe hakim olmaya çalışıyorum çünkü sosyal medya ertesi gün farklı biri olmanı gerektirirse olmak zorundasındır ya hani sürekliliğini korumak için muhafaza edebiliyor olmak için kendini tekrar etmemen gerekir, farklı olman gerekir ve benim bir şeye hakim olmam ya da bir şey öğrenmem sosyal medyadan sonra hiç zor olmadı benim için. Bir şey öğrenmek istiyorsam öğrendim Hep hızlı öğrendim. Çünkü onu yarın pazarlamam ve insanlara sunmam gerektiğini bildiğim için hep hızlı öğrendim o zaman kadar. Abi müzik çok kapsamlı bir şeymiş. Çok kapsamlı. Her şeyini, her yerini öğrenmem gereken bir durummuş. O yüzden çok çok fazla var ya akıyor birader akıyor. Atın örneği 5 lira. Muti kendi çizgini bozmayan efendi bilsin en kısa zamanda abone olacağım. Yayınlarını kaçırmıyorum. Sevgil demiş. Çok teşekkür ederim dostum. Bu tarz düşünceleriniz beni mutlu ediyor. O zaman işte yay yani yayın yapasım geliyor anladım. Motivasyon oluyor. Çünkü e böyle bu şeyle yapılacak gibi bir iş değil yani anladın mı? Biraz da o sevgi ve iyi yaptığını hissedilmesi senin hoş benim hoşuma gidiyor yani. benim müzik. Yani hala öğrenenler var. Eyvallah öğrenemedim vardı. Kesinlikle yani 100 yıl geçse de muhtemelen öğrenemeyeceğim. Ama manyak manyak şeyler var yani. Dört ay ben burada şu, şu köşede, stüdyonun şu köşesinde ben şöyle yaktığım üstüme battaniye örtüyorum mesela. Yemin ediyorum çok farklı bir kafa. Yani hayatımda o kadar stresli bir dönem yaşamadım. Ben bir de çıktım salak gibi tarih verdim 02-02 2020 diye. Çünkü gerçekten o tarihte o tarihte de bir iz bırakmış olacak olmak hoşuma gitti diyorum. Ve o tarihe yetiştirmeye çalıştığım için Biraz zorunda hissettim ve bir şeyi zorunda hissettiğin zaman onu öğrenmek çok zor oluyor senin için. Yani Doğru. yemin ediyorum nerede ne şekilde yattığımı ben her yerde tarif edebilirim sana. Bak şurada şişme yatak vardı üzerinde yatıyordum eve gitmiyordum. İşte şurada köşeye kendimi böyle deli gibi koyup böyle sallanıyordum falan bunları ciddi bir şekilde yapıyordum ben. Müzik işi bir şey biraz deli bir şekilde yapıyordum. Yani. Ya 5 lira ne kaçırdık o. abi yayından. Kanka tizden IRL takılıyoruz pek bir şey kaçırmadın. Gel ayak uydur zaten 3 dakika izle elin beğene gidecek kardeşim. Yani hani yaptığım müzikler yemin ediyorum şurada delirtmiş olduğum şeyin belki yüzde biri bile değildir yani. Neler geldi, neleri çöp ettik burada, ne, ne tarz işler çıktı burada da hiçbirini yayınlamadık falan. Böyle. Çok garip bir şey. İşte Leyla için konuşacak olursam mesela bir günde bu geliyor mesela. Falan gibi bir şey geliyor böyle. Ya da böyle daha farklı böyle. O geldi mesela. Sonra burada bir prodüktör arkadaşımız var, Can. O mesela bir şey bastı. İşte biri dedi ki şöyle bir şey gelsin falan dedi. O geldi falan. Ve bir gecede yarısı bitti parçanın. Peki, Çok garip bir şekilde. Mesela parçada klibi senaryolaştırırken yine aklına gelen farklı tefek şeyler. Mesela kameraya ilginç bir bakış. Bunlar da psikolojinin etkisi düşünülerek mi yapılıyor? Ben, ben öyle yapıyorum ya. Mesela işte şey yaptık. Ya bu arada yemin ediyorum e, şarkıyı bile etkiliyor ya. Mesela şarkının aranjesinde ben zaten klibi düşünmüştüm. Klipte de işte safirin en tepesinde başlayacağımızı biliyordum hikayede. Mesela dedim ki abi daha soğuk tonlar dedim mesela. Anladın mı? Bak onun bir karşılığı oluyor illa ki mesela müzikte. Sana daha kendini soğuk hissettirecek notaların basılması gibi. Klibin rengi bile izleyici bir evet, şey anlatıyor. Evet mesela. evet. Klibin rengi bile abi. Mesela farklı hissettirmek, hissettirebiliyor. Mesela ee, biz şeyde videonun de, Bizim bir şeyimiz var 10 dakika var. 5K Moftikos 2. ayını kutlamış 3 dakika izledim beğen butonunu bulamayınca Sava bastım Efo'yu kaç kalp selamlar ikeler Demiş kardeşim hoş geldin Aramıza 2. ayın kutlu olsun Nice güzel aylarımız olsun Senle beraber 353 olduk 400 olmak istiyorum Bir arzum var 400 olmak gibi Arkadaşlar olmak istediğiniz varsa abone Beklerim biz abi bir notamız vardı bizim. Biz e, başta onu bir geriden çaldık bir bak doğrusu. Bir ters bir düz, bir ters bir düz diye çaldık mesela. Bir öyle geliyor mesela şarkıda. Ve o da işte sürekli flashback yapacağımız fikri kripto olduğu için işte öyle Evet izleriz kanka başka zaman, zaman. bakarız çok diye düşünüyorum. düşünüyorum. Evet çok ince bir şey mesela. İşte sonunda hmm. tın diye bir sesle bitiyor. Boşluk, tamam boşluk. Ne oldu? Hoş hani geldin mesela. sen şey. Yok evet şimşek çaktı ama kime ne oldu? Böyle bu tarz şey. Ya ben böyle hep kendi içimde... <laughs> şey ama gördüm. kime ne oldu? Zor bir işte soru. Benim zor bir soru diyor. İnsanın en çok kaçmak istediği şey kendi sahip olduğu gerçekleridir yani yüzleşmekten korktuğu şey. Aslında orada kendinden kaçıyordu mesela o adam ve ben onu daha somut bir şekilde ifade edip onu orada vurup mezara gömdüm mesela. Asla o gerçeklerden kaçamayacağı için de işte o toprağın elinin altından çıktı mesela. Azerbaycanlı yazar Nizami Ganjavi'nin Leyla'sı için şu sözleri söylüyor. Benim gibi kırık bir kalpten ne gibi bir umut doğabilir ki, bundan gayrı tek umudum dünyanın yaralıp da beni yutması ya da bir yıldırımın üzerime aniden düşüp beni öldürmesidir. Ya aslında bizim Leyla'mızın da bize yaşattığı şeylerden dolayı işte keşke üzerime yıldırım çarpsa da ölsem mantığıyla bir final yaptık yani orada da. Her şeyin bir anlamı var. Bir, bir tarafı var aslında yani. Leyla şarkısı yapılırken verilen emekler 1500 kere dinliyorum dedin işte burada... E Geceliyorum dedim. Ondan Gerçekten sonra kanka. çekim sırası anladığım kadarıyla en böyle kısa süren... Uykum şey. açılsın diye kolonya yani yapıyordun. kanka. Yani. O sadece çekim için gittiğini bildiğim iki gün yani. Ama öncesindeki hazırlık çok fazla evet. ve sonrasındaki montaj dönemi de çok fazla. Totalde sence bir şarkı bu üç dönemi kapsayan şekilde ne kadar sürüyordur? Mesela Leyla'nın bütün o ıstırapları... Kanka bir gecede geldi bize ilham, biz yaptık yarısını bitirdik falan ama 3 ay oldu ya. 3 ayda mı? şey ay oldu tamam. yani baştan sona. Bu arada bir şarkı için bana kalırsa az bile, benim vaktim olsaydı yemin ediyorum her bir şarkıyla en az bir yıl uğraşırdım. Vallahi uğraşırdım bu arada şaka değil. Kafası kaçana kadar onun, bendeki karşılığı bitene kadar, e evet tamam bu oldu diyene kadar atar, şey yapmazdım yani. Salmazdım asla. Kanka ben İyi böyle iş. nasıl biliyor musun? Bana onun gibi iş. Iş geliyor. Bir böyle hakikaten çok online oyun oynadım ben biraz zamanda böyle Metin 2 falan oynadım. Baya oyun gibi geliyor kanka. Metin 2 var, var. ya Yağız full Metin 2. gerekiyor. En iyi. Kanka Metin 2, Yağız full Metin 2'de. Full. İnanılmaz. Mantere sahip olman gerekiyor ve bunun için çalışıp kasman gerekiyor. Slot kesmen gerekiyor. Para düşürüp onları toplaman gerekiyor falan. Anladın mı? Bu hayat online bir oyun. O yüzden level kasman gerekiyor. Güçlü olman gerekiyor hayatta kalmak için. Ve en önemlisi de insanlar tarafından bilinmeye başladığın zaman sadece yapman gereken şeyi yaptığı için biliniyor olmak sana gurur veriyor yani. Kendini onure etmiş oluyorsun bu durumdan dolayı. Yani yıllarca mesela Metin 2'de izleyenler bilir. Edile vardı. Edile çok güçlü olduğu için bilinen biri değildi. Ama Metin'inki tarihinde mesela ondan daha güçlü insanlar vardı ama edile hep bilinirdi mesela. Anladın mı? <gülüyor> <gülüyor> yani bilinmek değil evet amacım ama yapmam gereken bir şey var orada. bak. Onu yaptığım için bu anlamda biliniyor olmak beni çok onur ediyor mesela. Ben şey hissettim işte. Sen 10 hani bir şeyi arkadaşlar. iyi yapayım, gerisi önemli değil diyorsun ya. Bence bu adam mesela hayvanat bahçesi kursa onda da çok başarılı olur. Çünkü sadece severek şeye dikkat ediyor. İnsanların orada ne hissettiğini, yani ne kadar... Kanka niye bu kadar sessiz, sessiz konuşuyor, ses versene O an kaç kişinin gelip gelmediği umurumda olmaz mesela işte hayvanat başsını. Yani ben hayvanat başsını... Kanka ben hep kendimi baz alarak çıkıyorum yola. İşte ben, mesela, sen gider miydin? Evet, ki? ben gider miydim? Ya da ben bunu açık mı isterdim? Ya da ben bunu dinler miydim? Ya da ben bunu nasıl duymak isterdim? İşte ben mesela bu arada e, hiç etmem mesela Enes Poton'un ama son yaptığı şarkısında işte Dolunay'da öyle bütçeli bir şey yapmış olduğundan dolayı ben çok mutlu oldum mesela. Abi böyle işler yapılması gerekiyor çünkü. Şarkı yaptığın zaman bir sürü insandan yorumlar alıyorsun. Bunlar sende artık bir bıkkınlık yarattı mı? Ya da Reymen olmanın psikolojik boyutu nasıl ifade edilebilir? Sen olmak zor bir şey olsa gerek. Yani kanka ben olmak zordur ama ben o durumun içerisinde olduğum için idrak edemiyorum. Ya yani o durumun zor olup olmadığı. O bana olması gereken bir şeymiş gibi geliyor ve ben onu ya işte çok zor falan... Sena 6. ayını kutluyor. Ne ara 6 ay oldu ya demiş. Yayınlar mutlu demiş. Cem Bengül 928 kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar Cem'den gelenler. Dostu hoş geldin. Keyifler yerindedir umarım diyorum. Makaran daimdir umarım diyorum. Sena'cığım sen de çok hoş, gel hoş geldin bebeğim. 6 ay gerçekten ne ara 6 ay olmuş. Bir de 6 ay üst üste. Ocaktan beri yani. Vav wow, ocaktan bu yana 6 ay oldu. Onun Çok hızlı geçti ya, çok hızlı geçti ya. Gerçekten. Beni şu an tribe soktu. Sigara ekim hatta. Oo bir saat olmuş lan. İyi iyi güzel. Böyle çil takılarak zaman geçiyor. Uykum varken de yayın yapabiliyormuşum yani güzel. Abi diyeceğiz daha ustalar var isterseniz de ona da bakabiliriz baba. falan deyip geri çekilemiyorum. Onunla böyle mücadele etmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Genelde zaten çok da buraya gelmek de kolay bir şey olmadığı için Buraya gelene kadar da çok fazla zor şeyle muhatap olduğumuz için bu zamana kadar. Çok bu da beni yormuyor açıkçası ya. Bir de ben biraz böyle çok salaş takılıyorum yani. Beni rahatsız edeceğim düşündüğüm şeyi böyle direkt salabiliyorum ya. Daha fazla yük olacağını ya da yaşıyor olduğum hayatı bana zorlaştıracak bir şeyle karşılaştığımda onu savuşturabiliyorum ya. Mesela kazık yemek gibi. İnsan gibi, İnsan gibi mesela. mesela bir olay gibi falan. Ben onu savuşturuyorum yani bir şekilde. Gitti yani o bir daha. Yok bende yok o. Çok çabuk insan silerim. Çok çabuk olayları, çok takarım olayları. Ama çok fazla taktığımı düşündüğüm andan itibaren tamam derim bitti yani falan. Sosyal medya seni zedeledi mi? Bence sosyal medya beni geliştirdi ya. Ya tarafından konuşuyor olmuş olsak ben kendime saygısızlık etmiş olurum. Çünkü çok fazla şey öğrendim. Yani ben 19 yıl bir semtte oturdum. Çok böyle başıboş, serseri takılan, işte çok kendi halinde işte o bahsettiğim gibi salaş peşkeş takılan bir insanken şu anda birçok konuda daha donanımlı Bak, bir Mesela bu. güzel bir şey. Anladın mı? İnsanın bir şeyler üretmesi hoş bir şey bence. Ve kendi potansiyelin en iyisine gelmek için zorlaması bence hayatın en önemli amaçlarından biri. Çünkü aynı yerde saydığın her gün gerçekten işi kötüleştiriyor. Yapmak lazım. Gelişebildiğimiz kadar gelişmek lazım. Öğrenebildiğimiz kadar öğrenmek lazım. ...gitmeden önce. ...olduğumu düşünüyorum ve sosyal medyanın sayesinde böyle bir insana dönüştüm. Sosyal medya sana en çok ne kattı? Senaryolar yazmak. Soru ki, sayısı, soru işte herhalde. Başka neler kattı? Manevi olarak... Bilgi olarak. Bilgi olarak mı? Tamam. Öyle bir soru... Hayır hayır, bilgi olarak. Kanka çok gülesim geldi. Gülebiliyorum değil mi ya? Böyle çok ciddi <laughs> <çizim> olmak <laughs> istemiyorum, anladın mı? <gülüyor> <gülüyor> Çünkü sen gülmedin, anladın <laughs> mı? Ruhi'nin yanında vallahi şaka yapılmıyor. <laughs> Ruhi'nin yanında asla şaka yapılmıyor arkadaşlar. Ee, kendisi... Sürekli her şakamıza görüldü atıyor. Ya da belki yeterince komik değildir. yani değilizdir ruhi için. Ama evet, her neyse bilgi anlamında ne kattı. Bir şeyi idare etme, bir şeyi yönetme gücüne sahip oldum ben. O bir abi, şeyi iki, iyi yönetebiliyorum. Bir abi. kitle, evet bir kitleyi iyi yönetebiliyorum. Ben bir işi iyi yönetebiliyorum, iyi idare edebiliyorum. Yani sadece o işi yapmak isteyen yeter. Yapmak istemediğim bir işle de hayatta ilgilenmem yani. Peki, hani derdim olsanız sana getirdiler ya, senin demek ki bir şeyleri patlatabilme gücün var. Bazı şeyler sende özellikle hit olabiliyor. Bu hit evet. olma durumu nasıl gerçekleşiyor? Aykancım hoş geldin. O da tamamen Eyvallah, sosyal medyayı iyi serim serim. alakalı. Ama. Yani bir şeyi iyi satabiliyor olmakla alakalı. Şimdi bunu televizyonda yapamıyor? Abi adın Mahmut mu Mustafa mı? arkadaşlık iddiaya girdin. Yemin ediyorum hakkında kısmında var ya. Yani şeyde gerçi mobilden girsen görürsün. Ya da <laughs> Instagram'a tıklasan görürsün kanka. Vallahi çok kolay. Adım da Mustafa bu arada. Mahmut değil yani. Mahmut olduğunu iddia eden kişi gerçekten kötü iddialara sahip. Girmesi bir daha iddia, iddia falan. Bana genelde Mehmet diyorlar Memre'den dolayı. Ama yani Mahmut çok duymamıştım. Diyorlar Çünkü bizim kadar rahat bir medya anlayışına ya da işte <laughs> kitleye sahip değiller. Bu yüzden bazı şeyleri kuralına göre yapmak zorunda hissediyorlar. Ya sikeceğim drop'unu ya. Bir şey mi indiriyorum ki ben ya? Ne var çalışan?

Ama burada öyle bir şey yok. Burada ben nasıl istersen öyle ya. Kuralları benim belirliyor oluşum muhtemelen benim bu işte güzel sayılara sahip olduğunu sağladı diyebilirim mesela. Ama sosyal medyada herkes şarkı çıkarabilir. Sen çıkardığında hepsini geçiyor ve katlayarak geçiyor. İnsanlar özellikle senden mi bekliyorlar? Yani bu şarkıları Abi, çıkarmadan önce ortaya koyduğun kişilik be. Mustafa, gibi. Mustafa tamam. Abi ben buradan görüyorum kanka altı misil yüzde 2.7 kaybımız var. Şarkının Fazla bayağı çok bu arada yani şarkı söyleyen ya belki ben bunun biraz yolunu da yapmış olabilirim. Instagram'ı daha ağırlıklı daha yoğun bir şekilde kullanıyorum YouTube'a nazaran. Ve orada mesela ben sürekli hikayelerinde 15'er saniyelik şarkılar söyleyip atmıştım zaten. Hani böyle bir altyapı evet. var. Yani insanlar bana zaten halihazırda ya hadi şarkı çıkar. Bir tane şarkı yapsan ne güzel olur tarzı yorumlar alıyordum. Yani ona istinaden zaten bir iş yaptım ve o işin o kazandığı ivme aslında bana o şarkı yap diyen kitle sayesinde oldu. Yani benden bekliyorlardı böyle bir şey. Sana yakışıyordu. E belki de Yani mesela ama garip bir şekilde mesela biliyorsun bir ara bir diss furyası vardı o dönemler biz biz diye bir iş yaptık ve o da mesela alakasız bir şekilde 70 milyondu yani. Senin bir kötü çocuk karakterin var. Bu karakter izleyicide biraz daha hani o şarkıların patlamasında etki yaratmış olabilir mi? Yani senin karakterin hiç alın, bir karakter. Evet, e aslında bu karaktere video yani. olabilirler mi? Kanka bence öyle bir algı oluşturuldu bana karşı. Sanıldığı kadar kötü bir çocuk değilim ama biraz, ee, <laughs> evet ya yani biraz kötü bir çocuğum. yani ilk sosyal medyaya girerken de bunu söyledim kendime. Ben dedim evet. buranın yaramaz çocuğu olacağım. Yaramazlığın karşılığı bence kötü olmamalı bana kalırsa. Ben biraz böyle kurcalamayı, eşelemeyi aklına ne eserse o evet, onu yapmayı seviyorum. Ben politik bir çocuk gibiyim yani aslında anladın mı? Hani çünkü ilgi alanım olduğunu düşündüğüm bir şey. Her şeyle ilgilenmek istiyorum. Her şeyden biraz biraz sahip olmak istiyorum. Biraz nasiplenmek istiyorum ve bu beni böyle bir hakikaten yaramaz bir çocuğa Dönüştürüm. çünkü çok büyük kapsamlı bir medyanın içerisindeyiz bir platform içerisindeyiz ve o belki öyle bir algı oluşturmuş olabilir. Aslında öyle bir çocuk değilim yani hani gayet de bana güzel gelindiği zaman güzel gidebilecek de bir insanım ya. Bence böyle bir de herhangi bir geldiğinden böyle bir yaşatmadık sana yanlış bir şey değil Yok, mi? Yok benim hani yukarıda kavga etmişiz falan. Hani bad boy <laughs> karakterinden Batman. kastım şeydi mesela sevmediğin insanlara karşı Tavrım net benim biraz tavrının yani. net olması. Evet evet. Bu çok net. izleyici de büyük bir algı yaratıyor. Doğal Belki mı? de evet kanka çünkü bu biraz da aslında hali hazırda diğer çelik üreticilerinin birbirine olan yakınlığı ve o yakınlıklarının karşı tarafa çok samimi bir şekilde geçemiyor olmasından da alakalı. Yani ben bunu hep söylüyorum ben bugün buradaysam televizyonun sayesinde şu anlamda televizyonun eksikliklerini doldurabildiğim için ben bugün buradayım ve o albeniyi yaratabilmiş olmamın sebebi de karşı tarafta. Seni kastetmiyorum ama diğer youtuberların ya da içerik üreticilerin. Her ay bugün olmaz ama o tarz şeyler olacak kardeşim. Canını sıkma. Olacak valla. ...sosyal medyada kendisini kendisi muhafaza yok. etmek şey için samimi olmuyor yapmış. olmalarından kaynaklanıyor. Yani insanlar biraz daha samimi olduğunu düşündükleri ya da tavrının net olduğunu düşündükleri insana karşı daha farklı yaklaşımda bulunabiliyorlar. Peki gelecek hedeflerin neler? Ben bir film yapmak istiyorum mesela. Kendi hikayemden bahsettiğim evet. değil ama nasıl söylerim? Kült bir şeyler yapmak istiyorum. Bak çok garip geliyor belki ama bu tarz işleri de yapabildiğimizi... Çünkü biz biraz bastırılan tarafız ya. YouTuber olmak ya da sosyal medyadan var olmuş olmak çok hesaba alınabilecek şeyler değil ya bazı kesim için. Ya yeni yeni şu anda YouTuber'lar hesaba alınıyor. Evet, sıradışı başarılar bunları kırıyor işte. Evet evet. Yani o yüzden sanki yapmamız gereken kendimizi kanıtlamak için ama onlara karşı değil. Ben bu aradaki kendimi kendime kanıtlamak için yapıyorum ama onların da bu durumun farkında olması için daha farklı şeylerle muhatap olmak zorundaymışız gibi geliyor. Bak zorundaymışız gibi değil dedim. Ama bu zorundalık değil beni oraya iten de mesela Eyvallah Elif'cim sağ olasın. Bitti sen işte 4 dakikalık 5 dakikalık aslında bir film çekiyorsun. Senin Tam olarak filminde de maksadımız o bu arada. Yani hepsini ben yönetmen gelirken de işte Hasan abiyle beraber çektik kanka. Geliyor mesela diyor ki abi diyorum ki film gibi olsun. Abi film gibi olsun diyorum. Öyle sahneler koyalım ki mesela işte anamorfik çektik daha önce de. Ama daha önce anamorfik başka bir lensle çektik. Bu sefer anamorfik daha iyi olacağını düşündüğümüz başka lens, lens vardı. Diğerinden biraz daha pahalıydı. Abi dedim alalım onunla çekelim. Ya sonuçta abi ben gittikten sonra öldükten sonra da kalacak olduğunu bildiğim bir iş. Ve neden? Abi çok iyi olmuş ya. Bak zamanında işte böyle bir iş yapılmış falan demesinden. Yani şey gibi gelmiyor bana. İşte önceden evet öyleydi. Mesela bizizde imkanım o kadarına el verdi. İşte kamera elde bir şekilde böyle çektik biz onu. Ama şimdi daha iyisini yapabilecekken o harcamaya çekinmek ya da o işi yapmaktan geri kalacak olmak beni geliştirmez, yetiştirmez yani. Peki hashtag bizi çekerken nasıl zorlandığını söylemiştim bir yerde de o hikayeyi evet. anlatabilir misin tekrardan? Kanka benim 6 bin lira falan bir param vardı o zaman. Ben bu arada hep böyle bir insandım. Yani para benim için sadece bir işi daha yapmak için araç. Tamamen bu şekilde idam ettiriyorum ben hayatımı. 6 bin lira param vardı. 3500 lirik klibe verdim. Öyle bir şey. 3500-4000'e yakın bir para gitti mesela ona. Gayet iyi çektik bu arada. Ve mesela baktığın zaman evet iyi bir iş değil çok ama o zamanın imkanlarıyla mesela ayıncan bir şey etmem evet, lazım yani hani, ve yarın öbür gün izlemek isteyeceğim ve bu benim ilk işim Buradan diyebileceğim gelmiyor, bir şey o. mesela bir iz bıraktım yani kendi hikayemde bir iz bıraktım yani. Bey, ben ben merak ettiğim kim? Sen için de yani. ya. evet, sen de gel o zaman. Yok gel. abi ben. Abi sen mesela normalde şey gibi gözüküyorsun. Çok böyle aslında bazı umursamaz gibi duruyorsun. Hani bir şey oldu umurunda olmadan böyle basit gidebilirsin gibi. Bir anda öyle sosyal medyayı komple bırakıp gidebilir misin? Ben bırakıp kadar. giderim kanka. Çünkü neden biliyor musun? Bence daha fazla mesela bunu beyninin ya da fiziksel anlamda vücudunu kaldırmayacağını düşünüp çekip gitmek pes etmiş olmak olmuyor. bendeki karşılığı ben çok değerli bir şey. Çünkü Mantıklı o hırsa kaptırmadan kendimi o aradan sayılıp usul usul ayrılacak olmak e, evet, çok erdemli gelince. bir şey geliyor bana. Çünkü düşünsene mesela Tarkan çok iyi olduğu bir zamanda mesela hala bana kalırsa Tarkan iyi bir sanatçıdır ve işte evet şu an bir şeyler üretmiyor ama çok ürettiği bir dönemde ben artık bu işi yapmak istemiyorum deyip ayrıldığı zaman bence herkes ona saygı duyardı yani. Abi ben biraz saygı seven bir insanım ya. Saygı, saygı, saygı seven bir insan. Ben say öğrenci. ben hayatta Var, yok, ya da saygı... Yok gelecek. Hani, ailesinin yanına gitti. Da saygı göstermek üzerine yaşayan bir insan. Abi ben... Bana saygı gösteren herkese çok saygılı bir insanım ve gerçekten saygı çok değerli bir şey. Bak mesela işte saygı sen mesela zahmet edip geliyorsun kanka. Benim yaptığım işe saygı duyduğun için geliyorsun. Ve ben sana senin sevdiğimi söyleyebilirim, Saygı duymasam seni sevmeyebilirim mesela. Bunlar çok değerli şeyler kanka. Bunlar gerçekten alabileceğin şeyler değil. Dışarıda parasını verip insanlardan alabileceğin. Hadi bak sana 50 lira bana saygı duy. Yanımda itaat et bana biat et falan değil. Yani bunlar kanka çok içten gelen. Doğru. Kanka. o yüzden bunları yaptığın işle elde edebiliyor olmak çok değerli geliyor bana. Ya diyorsun, bir iş yapıyorsun adam diyor ki ben diyor sana saygı duyuyorum. Neden? Çünkü sen yapman gereken şeyi yapmışsın ve içerisinden biri sana çıkıp saygı duyduğunu söylüyor. Bunlar daha değerli. Aslında biraz da bunu duymak beni çok onur ediyor yani dediğim gibi. Çocukken bitiyor arkadaşlar. hayal ettin mi? peki? Çok garip. Daha önce paylaşmıştım bunu ben kendi sosyal medyamdan ama çok böyle milletin hesabı aldığını sanmıyorum ama ben de çok önemli bir karşılığı olduğunu düşündüğüm bir hikaye bu. Benim 2013'te kaç? 7 yıl olmuş. 2014'te olabilir bu Yalan, yalan olmasın. 2014'te yazdığım bir günlük tarzı bir şey var ve ben oraya şey yazmışım işte. Piyasada şu anda hala bir şeyler yapan insanların isimlerini yaz, yazmışım ve bir sürü isim. Ve onlar gibi olmayacağımdan bahsetmişim. Eğer bir şeyler yapacak olursam insanlara bir faydası olması gerektiğinden bahsetmişim. İnsanlarla kendi hikayemi paylaşacağımdan bahsetmişim. Ve onların da benim gibi bir şeyler yapabilecek olduğundan falan bahsetmişim. Ama ortada daha hiç fol yok, yumurta yok yani anladın mı? Yani o yüzden bunu zamanında ben kendime söylemişim. Oraya da yazmışım. Sonra annem buldu o defteri. Bak dedi buraya ne güzel şeyler yapmışsın. Bak işte Şükret işte o hayatı yaşıyorsun şu an. Geçen sene buldu sonra annem okuduğu için o sayfaları ben biraz utandım çekindim. O sayfaları yırttım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çayın nerede? Çayın evet. burada. Bizim ee, bizi evet. burada gerçekten çok güzel ağırladınız. Eyvallah kanka. Mantıklı için Güzel bir Eyvallah afiyet olsun. <laughs> Görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bye çok da. teşekkür ediyorum. Sağ olun. Güzel videoydu Yok mu o zaman bir kere?